Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizlerle tekrar beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, Boğa burcu, yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili boğalar. Aa, çok güzel. Ee, sizinle ilgili şunu söyleyebilirim. Sanki Ee, önümüzdeki günlerde e, alacağınız bir evlenme teklifi olabilir. İşte sizi beğenen biri olabilir. Bu kişi size açılabilir. Bekarlar için söylüyorum. Ee, gerçekten hani sizin de e, hissettiğiniz bir şey olabilir ama karşı taraf açılmamıştır. Böyle bir durum olabilir. E, veya sizin hoşlandığınız biri olabilir. Bir evlenme teklifi, yani en azından böyle hani e, hayatınıza biri, birini alacağınızı e, söyleyebilirim. Yani en azından bu siz, size karşı ilgisi olduğunu e, size ifade edecek olan birisi. Tanışıp belli bir süre sonra bu kişiyle evliliğe gidebilirsiniz. E, fırsat verirseniz e, böyle bir durum olabilir. Biraz çekinceleriniz var belki. E, kimseye güvenmiyorsunuz ya da işte ne bileyim bir takım e, hatalı ilişkiler yaşadınız ya da bir evliliği bitirdiniz. E, bu kişiye karşı da biraz e, mesafeli duracaksınız ama e, bu kişinin e, size olan ilgisi e, bayağı yüksek yani. Hayatınıza biri girebilir eğer şans verirseniz. E, bu kişiyle ama aranızda bir fark olacak. Ya siz yaş aranızda yaş farkı farkı olacak e, veya işte ne bileyim statü farkı olacak. E, ne bileyim ya dış görünüşle ilgili fark olacak. Yani boy farkı da olabilir. Bu kişiyle aranızda bir e, fark var. Hani e, belki siz boğa kadınıysanız e, siz karşınızdaki erkekten biraz daha büyük bir yaşta olabilirsiniz veya işte siz boğa erkeğiyseniz daha gençsinizdir. Yani bir farklılık var bu çift arasında, yani karşılıklı e, görüşecek olan bu kişi arasında ama açılma olacak, onu söyleyebilirim. Belli edilecek, bahsedilecek, konuşulacak. E, belki de farkında ya da değil.
Önceden tanıdığınız biri de olabilir bu kişi. Karşınıza çıkabilir. Ee, ne bileyim önceden belki sevgisi vardı, ilgisi vardı. E, hissetmiyordunuz, şimdi açıklayabilir. Belki fark ediyordunuz. Tekrar bir araya gelebilirsiniz bir durumdan dolayı. Bu sefer açıklayabilir. Bu durum da olabilir. Yani e, birini diğer kişiye bir e, açılıyor, duygularını belli ediyor, ciddiyim diyor. Böyle bir şey var. Belki de şu olabilir. Siz e, ya da karşı taraf ya da ikiniz birlikte bir işte atıyorum nişanlanıp ayrıldınız, bu kişiyle görüşebilir. Farklı kişilerle ama ya da ne bileyim ikiniz de ayrılmış olabilirsiniz, evlisinizdir. E, tekrar sanki böyle ikinci bahar gibi. Yani bu illaki yaşla da alakası yok. O da bir şey atlatmış, size gelmiş, siz de bir şey atlatmışsınız, karşılıklı gelmişsiniz. kırk dört mü kırk altı mı bu kırk iki o sanki bir numara çıkmış. Bu bir telefon numarası olabilir. Bir numara var. Yani böyle bir numara ve bir haber var. Burada da e, sanki bir Ç harfi mi C harfi mi bir, bir harf var. Yani sizde mi o, karşı tarafta mı? Bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. E, bu kişiyle, yani bu demin bahsettiğim kişi değil. Bu farklı bir şey. Sanki bir haber alacaksınız. Daha çok bu hani alacağınız haber bu biraz parayla ilgili mi, işle ilgili mi ne? Yani bir özel hayat yokmuş gibi burada. Bu farklı bir olay çünkü. Bir tarafta da T harfi çıkmış. Bu başka bir şey. Siz birilerinden haber mi bekliyorsunuz ya da aldığınız bir haberleri birine mi iletiyorsunuz? Bir e, telefon trafiğiniz olacak şu dönemde. Sıkılmışsınız ama ya çok sıkı, yani bir sıkıntı var içinizde yani bunun bir illaki bir şey yaşıyorsunuz anlamında değil, içsel bir sıkıntı da olabilir. Sanki böyle bir e, normalde pek değilsinizdir ama bir kuruntunuz mu var? Yani kafanızda çözemediğiniz bir şeylerden dolayı mıdır bilmiyorum. Yani ya da işte bir şeyleri anlatmak istiyorsunuz, anlatabil, anlatacağınız insanlar yok ya da anlaşılamamak da sizi sıkıyor olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Biraz böyle sıkışmışsınız gibi sevgili boğalar. Evet, bu geçici bir durum ama bunalmışsınız gerçekten bayağı.
Ya bir sıkıntılı bir şeyler yaşıyorsunuz atıyorum evinizde, gelip ailenizde bir türlü paylaşamıyorsunuz ya da işte ailenizde bir şeyler yaşıyorsunuz, iş yerinde bunu belli etmemeye çalışıyorsunuz. Böyle bir hani çok böyle zaten seçici insanlarsınız. Hayatınızda çok kolay birini almazsınız ya da açılmazsınız birilerine, hani anlatmazsınız. Ee, yani yakınlarınızla da ilgili bir şeyler var. Sanki böyle yani şey diye düşünüyor olabilirsiniz ya, kimse beni anlamıyor diye düşünebilirsiniz şu dönemde. Kaybettiğiniz birisi var, ona karşı özleminiz var. Belki hani e, bu en yakınız ailenizden biri, anneniz, babanız olabilir sanki. Ya da belki çok iyi anlaştığınız bir kardeşiniz vardı, onun kaybı kaybını yaşadınız. Yani bir kayıpla ilgili de üzüntü yaşıyorsunuz sanki. Hanenize e, doğru yönelmiş birisi var. Biri haneye doğru geliyor. E, bir, bir, bir kadınla ilgili sanki hani böyle kadın hastalıkları ile ilgili hani bir kadını ilgilendiren hastalığı olan birisi var. Bununla ilgili ya sizin böyle ufak bir şeyiniz var. Ee, hani ne bileyim dışarıdan biri bir yakınınızın olabilir. Sanki böyle bir durumu var. Küçük bir ağrısı, sızısı gibi bir durum gözüküyor. Dışarıda birisi var. Bu kişi var ya, olduğundan farklı gösteriyor kendini. Kasılıyor ama hiçbir şey değil. Ya da ne bileyim e, böyle emirler yağdırıyor ama hani o hak ettiği e, yani oraya hak ederek gelmemiş. Böyle birazcık içi başka dışı başka olan biri var ya da işte böyle kendi bir türlü işte okumuş etmiş bir rütbe sahibi olmuş ya da bir mevki sahibi olmuş ya da işte durumu iyi bir şirketi var bilmem neyse bu. Hak etmiyor orayı sanki bu kişi. Yani ee, ya da işte hava atan birisi olabilir. İşte ben yaptım bunu, ben yaptım, işte burayı ben açtım, işte şunu yaptım. Hep ben ben diyen birisi var. Dışarıda ama sizinle de muhatap oluyor herhalde mecburen. Ya da e, ailenizden biri olur ama işte kardeşiniz olur, farklı tabii evlidir, e, böyle bir durum olur.
İşte patronunuz olabilir, iş yerinizden biri olabilir. Ee, yani ama dışarıda birisi bu. Hanenizde olan birisi değil. Ee, çok fazla ben ben diyor. Ya böyle cesur şey gibi görünüyor ama korkak biri de bence bu biraz. Bu kişi bir takım gelirler elde etmişse ya da işte gerçekten varlık olarak bir takım şeylere sahipse sanki çok normal yoldan bunlara sahip olmamış birisi. Biraz hani e, sonradan görmelik de <laughs> varmış gibi geldi. Ya da işte başka işlere karışıp böyle bir şeyler elde etmiş ama böyle farklı gösteriyor kendini ya, sanki çalışarak kazanmış gibi gösteriyor. Evet, çalışarak bir şeyleri elde ettim havasında ama değil, başka bir şey varmış gibi ve bununla ilgili bir takım haberler duyulabilir. Yani gerçek yüzü e, ortaya çıkabilir bu kişinin. E, dışarıdan biri, evet, ama sizinle bir şekilde bağlantısı, belki iş yerinizden biri, belki patronunuz, belki aileniz, yani aile akrabadan biri, işte atıyorum e, e, ablanızın, kardeşinizin eşi olabilir, işte e, ne bileyim bir teyzenizin, neyse bu, sizinle bir bağlantı var, tanıyorsunuz, mecburen görüşüyorsunuz. E, yani hani sıkı sıkı, yani devamlı görüşmeseniz de böyle birisi. Bu kişinin bütün foyaları ortaya dökülecek. Yani aslında e, bir şeylerden bir şeylere övünürken o şeylerin kendisi farklı yollarla elde ettiği anlaşılacak yani. Orada bir dolap dönüyor bu kişinin kendi hayatıyla ilgili ama. Böyle iş hayatı, parasal anlamda bir dolap, bir, bir şeyler dönüyormuş gibi. E, gerçek yüzü ortaya çıkacak. Yani o kadar böyle hava civa yapıyor da e, neyin, kimin, nasıl elde ettiği belli değil ama. <laughs> Umarım güzel bir hafta olsun sevgili boğalar. Ee, bu tür insanlardan Allah'ım sizleri korusun. Hoşça kalın.